Sevgili dostlar, fizik çözer Metin Çözer'e, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, manyetizma ile ilgili testlerimizi çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuz, bir elektron düzgün bir manyetik alanda şekildeki gibi X, Y düzleminde çembersel yörünge izliyor. Buna göre manyetik alanın yönü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, baş parmağımız hızın yönünü göstersin. Avuç içi arkadaşlar kuvvetin yönünü göstersin. Eğer yükümüz artı olsaydı şöyle tuttuğunuzda arkadaşlar dört parmak ekrandan içe doğru olacaktı. Yani manyetik alan arkadaşlar burada XY düzlemine dik olmak zorundadır. Çünkü arkadaşlar F diktir hıza, bunlar da diktir B'ye. Dolayısıyla arkadaşlar mutlaka üçüncüsü diğer ikincinin oluşturduğu düzleme dik olacaktır. Yani ya içe doğru olacaktır ya dışa doğru, içe veya dışa doğru olacaktır. Yani cevabımız ya artı Z ya da eksi Z olmak zorundadır sevgili arkadaşlar. Eğer yükümüz artı olsaydı içe doğru olurdu. Fakat eksi olduğu için bunun tam tersi artı Z yönünde diyoruz sevgili dostlar. Sayfa düzlemine dik sonsuz uzunluktaki iki iletken telden şekildeki gibi I şiddetinde akımlar geçmektedir. Akım geçen tellerden birinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti B ise bu noktada bileşke manyetik alan için ne söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, hangi yönde kaç B diye soruyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada baş parmağımız dışı gösterecek. Şunun oluşturduğu manyetik alan merkezi telin kendisi olmak üzere arkadaşlar şu şekilde oluşmaktadır. Burada arkadaşlar manyetik alan bu yönde. Buna yani çembere nedir? Teğet. Peki şu D uzunluğuna nedir? Diktir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada bakın pratik olarak her zaman şunu dedik. Dedik ki kardeşim bu telin oluşturduğu manyetik alan şu D uzaklığına dik olacaktır. Yönünü de arkadaşlar dört parmağın yönünden belirliyoruz. Baş parmak dışı gösteriyor. Dört parmak bu yönü gösteriyor. Burada ise arkadaşlar baş parmağımız içi göstersin ve arkadaşlar dört parmağımızı avuç içine dik tutalım. Dört parmağımızı avuç içine dik tuttuğumuzda arkadaşlar burada ise manyetik alanın yine buna dik ve bu yönde olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar görüyoruz ki B eşittir K 2I bölü D'den. Zaten K'lar aynı, 2'ler aynı, D'ler de aynı, i'ler de aynı. O halde B'ler de aynı olacak. Yani B'ye B oluştu. Bu açı arkadaşlar görüldüğü gibi 90, 90, 60, geriye ne kaldı? 120 derece. İki vektör eşit büyüklükte ve aradaki açı 120 derece ise bileşke bunlardan birine eşittir. Yani 3 yönünde B diyoruz sevgili arkadaşlar. 3 yönünde B. Evet sevgili dostlar, şekildeki gibi yerleştirilen üzerleri yalıtılmış iki iletkenden gösterilen yönlerde I1 ve I2 akımları geçmektedir. Bunların üzeri arkadaşlar ne yapılmıştır? Yalıtılmıştır. Birbirine etki etmemektedir. Zaten biliyorsunuz kablolar yan yana yalıtkan malzemeyle kaplanarak ne yapılıyor arkadaşlar? Birçok kablo iç içe yan yana götürülüyor. Yarım çember şeklindeki telin merkezinde oluşan toplam manyetik alan sıfır olduğuna göre akımların oranı nedir? Sevgili arkadaşlar, bir kere sıfır olabilmesi için mutlaka ne olması gerekiyor? Sevgili arkadaşlarım, oluşturdukları manyetik alanların zıt yönde. Hakikaten baktığımızda arkadaşlar dört parmak burada çemberi sarsın. Baş parmak ne yapacaktır arkadaşlar? İçi gösterecektir. Burada ise arkadaşlar baş parmak akımın yönünü gösterecek şekilde şöyle avuç içine aldığımızda burada oluşan manyetik alan arkadaşlar dışa doğru olduğu görülmektedir. Biri içe biri dışa olmalı ki toplamı sıfır olsun. Büyüklüğü olarak da ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. Çemberinkini yazalım. Yarım çember olduğu için 1 bölü 2 K 2 Pi I1 bölü R. Arkadaşlar görüldüğü gibi R. Eşittir K 2 I2 bölü D diyeceğim. Yani bu telin buraya olan uzaklığı D dediğimiz ne? O da R. O halde arkadaşlar sadeleştiriyoruz. K'ları sadeleştiriyoruz. 2'leri sadeleştiriyoruz. Arkadaşlar burada 3 bölü 2 I1 3 bölü 2 I1 eşittir. Şu I2 tabi. Nedir arkadaşlar? 2 I2 diyoruz. I1 bölü sevgili arkadaşlar şurada bu 2 sadeleşmişti. Pardon, bu 2 sadeleşmişti. I1 bölü I2 sevgili arkadaşlar 2 bölü 3 olmaktadır diyoruz.
Sayfa düzlemine dik B manyetik alanına şekildeki gibi giren sayfa düzlemindeki Q yüklü parçacık K noktasından alanı terk ediyor. Sevgili arkadaşlar, demek ki etki eden kuvvet girer girmez arkadaşlar her zaman merkeze doğru merkezcil kuvvet içe doğru K'dan terk ettiği için ağırlığı önemsiz olan parçacığın L noktasından alanı terk etmesi için arkadaşlar manyetik kuvvetin ters dönmesi için F eşittir Q V B. Arkadaşlar görüldüğü gibi zaten aynı yönde hızla geliyor arkadaşlar. Şimdi buradaki arkadaşlar sağ el kuralımız neydi? Dört parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. Baş parmak hızın yönünü gösteriyor. Avuç içi kuvveti gösteriyor. Demek ki arkadaşlar burada yükü tersine doğru hareket ettirebilmek için ya yükün ya hızın ya da manyetik alanın yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Yükün işaretini değiştirmemiz gerekiyor. O halde manyetik alan şiddeti B'yi arttırmak. Bu arkadaşlar yönü değiştirmez. Ne yapar? R eşittir mavi kubbeden arkadaşlar B'yi arttırdığımızda R küçülür. Yani şu noktalarda bir yere gelir. Bu noktaya gelebilmesi için manyetik alanı zıt yönde uygulamak yes. Q yükün işaretini değiştirmek yes. O halde cevabımız 1 ve 3 değil 2 ve 3 olmalıdır diyoruz sevgili arkadaşlar. Kütleleri arasında M1 eşittir 4 M2 bağıntısı olan iki farklı yük düzgün bir manyetik alana dik olarak girdiklerinde R1 eşittir 2 R2 yarıçaplı yörüngeler izliyorlar. Bunların arkadaşlar yüklerin oranı neymiş? Yüklerin kinetik enerjileri eşit olduğuna göre. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle yüklerin kinetik enerjileri eşitmiş. Kinetik enerjinin 1 bölü 2 M V kare olduğunu biliyorum. O halde eşitleyelim. 1 bölü 2 arkadaşlar M dersek M1 eşittir ne olur? 4M olur. 4M çarpı V1'in karesi eşittir 1 bölü 2 M V2'nin karesi. Sevgili arkadaşlar 1 bölü 2 ile gider, M'ler gider. Her iki tarafın kare kökünü aldığımızda V2 eşittir 2V1 olmaktadır diyoruz. Hemen arkadaşlar yarıçaplarının R eşittir mavi kubbe olduğunu biliyorum. Bu durumda arkadaşlar V1'e V dediğimizde V2 ne olur? 2V olur. O halde arkadaşlar R1 bölü R2 eşittir 2 bölü 1. Şimdi yazıyorum. M1 V1 4M Çarpı arkadaşlar V1'e V dedik. Bölü kubbe Q1 çarpı B. Şimdi arkadaşlar M2 V2, M2'ye M demişiz. Çarpı V2'ye 2V demişiz. Bölü kubbemiz Q2B. Görüldüğü gibi arkadaşlar B'ler sadeleşti mi? Evet. MV'ler evet. Şimdi arkadaşlar 2 bölü 1 2 eşittir birinci aynen yazıyorum. 4 bölü Q1, ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Q2 bölü 2, bu sadeleşti 2 oldu, sadeleşti 1 kaldı. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Birbirinden yalıtılmış sonsuz uzunluktaki iki düz telden şekildeki akımlar geçmektedir. Buna göre hangi noktada bileşke manyetik alan sıfırdır? Sevgili arkadaşlar, bileşke manyetik alan sıfır olabilmesi için eşit büyüklükte ve zıt yönde olmaları gerekiyor. B eşittir K 2i bölü D diyoruz. Zaten şu sabit. O halde I ile D doğru orantılı. Yani 2i'den arkadaşlar 2D uzakta, i'den ise D uzakta olmalıdır. Örneğin buradan bir birim, buradan bir birim olmaz. Buradan bir birim, buradan bir birim olmaz. Buradan iki birim, buradan iki birim olmaz. Buradan 3 birim, buradan 4 birim olmaz. Yönlerine bile bakmadan arkadaşlar sadece cevap şıkkının K olduğu görülüyor. Ben arkadaşlar bunun burada oluşturduğu manyetik alan içe doğru, bunun ise burada oluşturduğu manyetik alan dışa doğru. Nedir? Zıt yönde. I bölü 2, bu ise 2i bölü 4. Ne oldu arkadaşlar? I bölü 2, 2i bölü 4'e eşit oldu mu? Oldu. Görüldüğü gibi eşit büyüklükte ve zıt yönde. İşte arkadaşlar buradan yaptığımız yorum en azından bize buradan 2D, buradan D uzaklıkta olmayacak noktaları gösteriyor sevgili arkadaşlarım. Sayfa düzlemine dik ve üzerinden I1 I2 akımları geçen sonsuz uzunluktaki iletken tellerin K noktasında oluşturduğu bileşke alan vektörü verilmiştir arkadaşlar. I2 akımının sayfa düzlemine dik, dışarı doğru I şiddetinde. O halde arkadaşlar I1 akımının yönü ve şiddeti ne olmalıdır? Sevgili arkadaşlarım, bunun burada oluşturduğu manyetik alan dedik her zaman uzaklığa dik ve bu doğrultuda dik olacak arkadaşlar. Dolayısıyla ne olmalıdır? Bu yönde olmalıdır. Bileşenlerini ayırdım arkadaşlar. Bunun oluşturduğu manyetik alan da arkadaşlar yine şu uzaklığa dik olacak. Bu da bu yönde. O halde arkadaşlar görüldüğü gibi B üssü B üssü. Yani B bölü kök 2, B bölü kök 2.
Açı 45 derece olduğu için kısaca bunların eşit olduğu görülmektedir sevgili dostlar. O halde oluşan manyetik alanların eşit olabilmesi için I bölü 2D eşit olmalıdır I1 bölü D'ye. Buradan arkadaşlar I1 eşittir I bölü 2 olmalıdır. Peki içe doğru mu dışa doğru mu? Sevgili arkadaşlar görülüyor burada oluşan manyetik alan geldi şu şekilde. Bu yönde arkadaşlar dört parmağımızın bunu gösterebilmesi için ne olması gerekiyor? İçe doğru olması gerekiyor. Şimdi sevgili dostlar şunu yapın. Baş parmağınız içi gösterecek şekilde I1'i kavradığınızda dört parmağınız arkadaşlar bu noktada aşağı doğru olacaktır diyoruz. O halde arkadaşlar I1 akımı içe doğru ve I bölü 2 değerinde olacaktır diyoruz. Ağırlığı ihmal edilen artı Q yükü yüklü levhalar arasındaki düzgün B manyetik alanı içinde sabit ve sıfır hızıyla doğrusal hareket yapmaktadır. Buna göre yükün ve sıfır hızı aşağıdakilerden hangisiyle bulunur deniyor. Sevgili arkadaşlarım, burada bu yükün doğrusal hareket yapabilmesi için bu yüke etki eden net kuvvetin sıfır olması gerekiyor. Burada arkadaşlar elektrik alan görüldüğü gibi artıdan eksiye doğru bu yüke etki eden elektriksel kuvvet bu yönde. Manyetik kuvvetin yönüne bakın. Dört parmağınız arkadaşlar içe doğru, ekranın içine doğru uzatın. Yana açılan baş parmak ve sıfırı avuç içinizin yukarı doğru olduğunu göreceksiniz sevgili dostlar. Bu da bize manyetik kuvveti verecektir. O halde elektriksel kuvvet manyetik kuvvete eşit olmalıdır yazıyorum. QE, E yerine de V bölü D yazıyoruz sevgili dostlar. O da eşittir Q ve B. Ve sıfır hızı dediği şu arkadaşlar. Görüldüğü gibi yüke bağlı değil. Sadeleştirdik. Ve sıfırı çektiğimizde bu V arkadaşlar üreticinin potansiyelidir. V bölü B çarpı D ya da D çarpı B olacaktır diyoruz. Sayfa düzleminde birbirine dik yerleştirilen yeterince uzun şekildeki tellerden I ve 2 şiddetinde akımlar geçmektedir. KLM noktalarında oluşan bileşke manyetik alanların büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar B eşittir K 2I bölü D. Burada arkadaşlar sabit olduğu için sadece I bölü D'nin katsayısına bakalım. Yani I bölü D'ye B demiş olalım. Buralar D olmuş olsun ya da 1 de olmuş olabilir. Hiç önemli değil. I bölü 1'e şunu arkadaşlar 1 dersek o zaman B eşittir I olur. Arkadaşlar şu telin burada oluşturduğu manyetik alan içe doğru, bu telin oluşturduğu manyetik alan ise dışa doğru. O halde ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Bunun oluşturduğu arkadaşlar I bölü 1 B'dir. Bunun oluşturduğu ise arkadaşlar 2B'dir. O halde 2B eksi B K noktasındaki B olacak diyorum. B yazdım. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyorum. Bunun oluşturduğu B bölü 2, bunun oluşturduğu 2 bölü 2 B, B eksi B bölü 2, B bölü 2 yazdım. Buraya bakıyorum arkadaşlar. Bunun oluşturduğu 2B, bunun oluşturduğu B bölü 2. O halde arkadaşlar bakın 2 bölü 1, 2B, B, I bölü 2, B bölü 2. 2 eksi 1 bölü 2, 3 bölü 2. Yani arkadaşlar M noktasındaki de 3 bölü 2B olmaktadır. O halde 1,5 büyüktür 1'den, o da büyüktür yarımdan. Yani BM büyüktür BK büyüktür BL diyoruz. Birbirine paralel 3 uzun telin ikisinden gösterilen yönlerde I akımları geçmektedir. Şekildeki K noktasında 3 telin oluşturduğu bileşken manyetik alan 0 olduğuna göre 3. telden geçen akımın yönü ve büyüklüğü nedir? Sevgili dostlar, bu telin burada oluşturduğu manyetik alan sağ el kuralını uyguladığınızda içe doğru baş parmağınız bunu göstersin. Avuç içiniz arkadaşlar 4 parmak içeri çarpıyor. Evet, yine arkadaşlar baş parmak gösterecek şekilde avuç içine aldığınızda 4 parmak içeri çarpıyor. İçe doğru. O halde bu da dışa doğru olmalı arkadaşlar. Bakın sola geçse burada içe doğru, demek ki sağa geçecek. Bakın bunun arkadaşlar I üssü diyelim. I üssü hemen baş parmağımız gösterdiğinde burada içe doğru. Burada ise arkadaşlar bunun oluşturduğu ne yaptı? Dışa doğru oldu. O halde arkadaşlar I bölü D artı I bölü D eksi I üssü bölü 2 de 0. Bunu diğer tarafa attığımızda bakın I bölü D artı I bölü D eşittir arkadaşlar I üssü bölü 2D. Sevgili dostlar, D'leri sadeleştiriyorum. I'yi 2'yi çarptığımızda I üssü eşittir 4i olmaktadır. O halde bir yönünde 4i'lik bir akım geçecektir diyoruz.
Eksi Z yönünde düzgün B manyetik alanına artı Q yüklü parçacık V hızı ile şekil 1'deki gibi girdiği anda etkiyen manyetik kuvvet şekil 2'deki yönlerden hangisidir deniyor sevgili dostlar. Yani artı Y, eksi Y, artı Z, eksi Z veya artı X, eksi X. Sevgili dostlar, burada eksi Z içe doğru, yani dört parmağınız arkadaşlar burada ekrana doğru olacaktır. Sayfa düzleminden içe doğru, baş parmağınızda hızı gösterdiğinde şöyle bir tutun. Avucunuzun içinin yukarı doğru olduğunu gördünüz mü? Dört parmağınız ekrana doğru, baş parmağınız hızı göstersin. Evet, avuç içiniz yukarı doğru. Yani arkadaşlar etki eden kuvvet, manyetik kuvvet yukarı doğru artı Y yönünde diyoruz. Evet, bir mıknatıs aşağıdakilerden hangisini çekemez? Demir kaşıkla demir tozu zaten arkadaşlar aynı şey, bildiğiniz demir. Çelik, çelik tencere, bunlar zaten arkadaşlar çelik çiviyle çelik tencere. Plastiği çekemediğini biliyoruz. Çünkü arkadaşlar çelik de neticede demirin bir işlenmiş şekli olduğunu biliyoruz sevgili dostlar. Bu ise arkadaşlar plastik, tahta, cam, bunları mıknatıs ne yapmıyor? Çekmiyor. Ağırlığı 3 Newton olan özdeş XY mıknatısları tavana şekildeki gibi asıldığında KL iplerindeki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri TK, TL olmaktadır. Her birinin ağırlığı sevgili dostlar 3 Newton, 3 Newton. Y mıknatısına uygulanan manyetik kuvvetin büyüklüğü 2 Newton. Sevgili dostlar, iki mıknatıs birbirini eşit büyüklükte ve zıt yöndeki kuvvetlerle itecektir. O halde 2. Sevgili arkadaşlar, şu L ipindeki gerilme yukarı doğru TL, aşağı doğru 3 artı 2 5. Defaatle söyledik. Bu ipteki gerilme arkadaşlar buradaki mıknatısların ağırlıkları toplamına eşittir. G1 artı G2 farklı olabilir. Aynı ise 3 artı 3 6 olmaktadır. TK bölü TL oranı 6 bölü 5 olmaktadır diyoruz sevgili dostlar. Niye bakın yukarı 2 aşağı 2, bunlar birbirini yapacaktır, dengeleyecektir. Veya bakın bu ipteki gerilme bunu arkadaşlar 5 ile çekmektedir. Aşağı doğru 5, bir de 3 var 8. 8'den 2'yi çıkar 6. Fakat bunlara gerek yok. Her zaman bu tür sistemlerde arkadaşlar şu üstteki ipteki gerilme bu iki mıknatısın ağırlığına eşittir. Kulomb kuvvetinde de söylemiştim arkadaşlar. Buradaki Kulomb kuvvetinden veya manyetik kuvvetten bağımsızdır. Bu ipteki gerilme de bu iki yükün ağırlıklarının toplamına eşittir. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın.